Açmayabiliyorum artık. Bilmediğin numarayı açmama gibi bir tribe girebiliyorsun. Bu hafif ünlü. Yani bir markete gittiğim zaman şöyle bakıyorum herkese. Tanıyan var mı? Bazen böyle kalabalıkların içine girip bağırıyorum. Beni tanıyan var mı? Ara ünlülük evresinde olduğum için açmıyorum böyle bakıyorum. Kimsin lan sen? Bakıyorum. Ah, bu kim acaba? Aa, uf. Birileri yine buldular ünlü muazzam harika telefon numaramı diyorum. <laughs> Aslında bilmediğin numaraya telefon açmamak gerçekten çok faydalı. Kadın olsan yapabilirsin. Bilmiyorum ki numarayı, bir sapıktır belki deyip kenara koyabiliyorlar. Ama sen erkeksen şunu yapıştırıyorlar üzerine. Borcun mu var lan birine? Niye açmıyorsun telefonu? He? Arıyor abi birisi. Bir numaraya. Gerçekten bilmiyorsun. Alo efendim. Alo efendim. Alo efendim. Alo efendim. Beni tanıdın mı? Çıkaramadım. Nasıl çıkaramadın ya? Hemen unutulduk. Kimsiniz? Ankara. Ana kim? Ankara beni arıyor. <laughs> Meşguldür az önce. Mersin'le konuşuyordum. Ankara. Ankara. Anıttepe. Anıttepe. Kırmızı. Beyaz. En büyük Türkiye falan. Ay besin. Ama bu nasıl bir telefon konuşması? Birini tanımadığını sesinle anlatma vardır. Alo sizi tanıyamadım. Bunu demene gerek yok. Alo merhaba. Nasılsın? İyiyim. İyiyim. Evet. Sonra o der ki ben şuyum. Biz de karşılığında şunu yaparız. Abi telefon değişti. Evet evet ya. Telefon değişti. Numaralar gitti tabii. Telefon çok değişti ya. Bunu yap, bütün mesele çözülsün. Ya neden o gerekli zaman, telefonun şarjını, faturanı. Konuş lan. Kim olduğunu bir söyle. Evet Anıttepe. Anıttepe'nin yanındaki bakkal. Evet önü. O sırada bir sürü isim sayabilirsin. O bölgede tanımış olduğun insanların tamamını sayabilirsin ama ayıp da olma durumu var. Çünkü ben diyeceğim ki Cihan sen misin? Ne Cihan ama ama. Ayıbı da etmek istemiyorum. Hala direniyorum. Evet bakkal. Ya hala tanımadın mı ya? Yok tanıdım. Bu çocukluğu yapıyorum. Söyle la kimsin la kimsin? İşin daha kötüsü var. Bu kadar şey anlatıyor. Sonunda şöyle bir şey de olabilir. Ben Serkan ya Serkan. Kodumun çocuğu. Hangi Serkan? Ben Serkan ya Serkan. Ha! Bak bunu bilmiyorum burada kaç kişi yaptı ama ben çok yaptım. Ha! Serkan! Tanımışım gibi davranıp adamın bana anlatacaklarından ipuçları bulmaya çalışıyorum. Ya arkadaş telefonda girdiğim strese değer mi ya? Serkan ne oldu kardeşim? Ya bu bizim parola. Yanlış girmişim ben parolayı. Hı, hı. Parola Serkan, parola Serkan. Namık abi vardı ya. Namık abi, parola Serkan. Bizim Bahçelievler'deki dükkanı. Namık abi, parola Serkan, Bahçelievler'deki dükkan. Girişine böyle şifre koymuş. Girişine şifre koymuş. Bahçelievler, dükkan, Namık abi, Serkan. Evet yani o dükkana ben gittim sabah kapıya girmeye çalıştım. Şifreyi yanlış yazmış ya. Yanındaysa versene. He. Hocam sen kimi aradın? Allah kahretmesin ya. Soruya bak. Alo. Kimim ben? Ben mi çözeyim seni? Kaç yaşına gelmişsin? Ne olduğunu bilmiyorsun daha. Kimim ben zaten? Tarihler boyu bizim kim olduğumuzu anlatma çabamızın üzerine gelmiş tarçın gibi bir şey. Klişenin üzerine kurulmuş şeylerdir aslında Facebook'lar, Instagram'lar, Twitter'lar. Kimim ben? Ben her Twitter'a girdiğimde ana sayfada bunu görüyorum. Her Instagram'ı açtığımda ana sayfada bunu görüyorum. Herkes de aynı soru çünkü. Kimim ben? Bunun bir de eskiden fiziksel temasa dönenleri vardı. Arkadan gelip gözünü kapatmalar. Kimim ben? <laughs> Fatma. Bir de şöyle bir tip var. Arıyor. Alo. Efendim. Alo. Efendim. Alo. Herhalde bekçi köpeğini eğitmişler. Beni aramış. Efendim. Alo. <laughs> Şu an birini ısırıyor. Evet. <laughs> Kimsin?
Kimsin mi? Genelleme yapılabilecek sosyolojik bir travma değil miydi az önce kimim ben? Ulan biz kimim beni aşamadan sen nasıl oraya geçip kimsin sene geldin? <laughs> Kendini sorgulamayı bırakmış beni sorguluyorsun. Sen kimsin? Kimsin? Türkiye'de 100 kişiyi kimsin sen diye ara. 100 popüler cevap alırsın. Siz kimi aradınız? Bu numara beni aramış. Aa, tebrikler. Numara seni aramış. Bir araya gelip mi aramışlar? Çünkü iki de var benim numaramın içinde. O mu aramış? Çünkü o iki yapıyor bunu arada sırada. Tabii tabii. Ya sırf geçen gün 5 Almanya'daki dayımı aramış. Koydu faturanın. Durun ben numarayı vereyim o zaman. Ah konuş kolumu çocuğu.
Ahmet'i aradım diyor. Sen yanlış oldu herhalde diyorsun. Sen kimsin diyor tekrar.
Bunu sadece sana yapıyorlar. Kadınsın ya. Kendine yediremiyor yaptığı yanlış çünkü. Ahmet'i aradım ben. Yanlış numara. Pardon ve kapat. Beyefendi yanlış aradınız. Ben de yanlış numara aradım çok. Hamza'yı arıyorum. Şöyle bir ses açıyor. Efendim. Aa, beni sapık zanneder mi? Bir kadın yanlışlıkla birini ararsa ne yapar? Alo.
Efendim.
Aa, ben Aysel'le görüşecektim ama.
Yanlış numara.
Tabii o sırada kaydediyor numarasını kadın. Kadın ne yapar? Kusura bakmayın, hoşçakalın. Ne demek kusura, bir daha ara. Beni yine ara. Ayağını kapat. Kadınların başına gelen bu. Ama erkek olarak direkt konudan uzaklaşmaya çalışma durumu vardır ya. Baktığın poponun sahibi sana bakıyorsa şöyle bir şey yapabiliyorsun. Sandalye alabilir miyiz? Masada tek başına oturuyor, 7 tane daha sandalye var. Gün yapacağız da. <laughs> Yanlış aradığımız numarada kadın çıktığı zaman da aynısını yapıyoruz. Hamza ara. Efendim. <laughs> Sapık değilim ben.
Telefon sapığın oldu mu senin?
Telefon sapığım mı? Oldu tabii.
Ne yaptılar?
Geldi eve böyle telefonu aldı.
Kapıyı çalarsın, kim o dersin, benim der.
Kim o deyince benim diyenlere mi gıcık oluyorsun? Oğlum senin gıcık olman gereken şey şu. Tık tık tık. Kim o? Aç aç! Ha! Aç mı? Doğru söylüyor ya. Oğlum çok travmatik değil mi? Yani direkt olarak kabul ettirtmiyor mu sana kapıyı açmayı? Anladın mı?